Eğer bir leş bulamazsa ne yapacağını çok iyi biliyor. Akşam olup el ayak çekildiğinde sessizce köye giriş yapıyor. Güdüleri onu kümese yönlendiriyor. Kümes köy kenarındaki bir evin arka bahçesinde. Geçmiş tecrübelerinden bunun çok riskli bir iş olduğunu biliyor.
Sahipliği yapıyor.
Son derece önemli bir an bu. Hem de nasıl önemli.
Gerek. Yavruların anne babası onları üremek için dik kayalıklara yuva yapmış deniz kuşlarıyla besliyor. Ama kuşlar yaz sonuna doğru göçe başlayacak. O zaman yavrular etrafta yiyecek fazla bir şey bulamayacaklar.
Dünyanın bu köşesinde hayatta kalmak hiçbir canlı için garanti.
İskilip Kayağzı köyü Kalfa mevkiinde oturuyorum, çiftlik bölgemiz. Yerimiz müsait olduğu için 9 tane kedimiz var. Cinali onlardan birisi. En büyük hobimiz belgesel izlemek. Belgesel hangi kanalda olursa olsun belgesel izlemek en büyük hobimiz Cinali ile. Biz Cinali'ye, Cinali bize alıştı. Birbirimizi çok seviyoruz. Değil mi oğlum? Hı.
Sümeyye mi istiyorum?
Altı tane öyle doğru.
Şöyle parçalamayı istemiyorum da uğraşıyorum diye.
Zaten vereceğim verdi.
Fakat Feylan nedense zıplamıyor. Zaten az olan yiyeceği paylaşması gereken yedi boğaz varken onlardan geri kalmak gibi bir lüksü olamaz. Başlarlar. Son karlı alanlar yavruların avlanma içgüdüsünü harekete geçirme işlevi görür.
Bu benim çok ilgimi çekiyor. Bir şey bilmese.